Herkese merhaba. Bağlaçlarla devam ediyoruz. İlk önce geçenki ünitemizde bir kısım bağlaca, yani günlük hayatta en çok kullanılan bağlaçlara bakmıştık. 98. ünitede artık zaman bağlaçlarına giriş yapacağız. İlk olarak da when bağlacı. İlk İngilizce öğrenirken ya bu soru cümlesini işte onu başta görenler hemen bir soru cümlesi olduğunu düşünürlerdi. Aslında olduğu zaman, olduğunda anlamına gelir. Bakın burada bir örnek var. When I went out, it was raining. Dışarı çıktığımda yağmur yağıyordu gibi kullanılan bir yapıdır. Hem ortada biliyorsunuz bağlaçlar ortada olabilir, başta olabilir. Onlarla ilgili bir problem yok. O konuyla ilgili şey yapmayın ama e, bağlaç hangi cümlenin başındaysa o cümleye aittir. Ve bu size tavsiyemdir. Çeviri yaparken bağlaçlı cümleden başlamak en mantıklısıdır. Bakın when I went out, it was raining. Aynısı it was raining when I went out şeklinde de olabilir. Ama dediğim gibi yani Türkçe'de akıcılığı sağlamak adına bağlaçlı cümleden çeviriye başlamak en mantıklısı. Evet, diğer zaman bağlaçları before, after ve while. Before ve after artık zaten çok rahat biliyoruz. Always look both ways before you cross the road. Karşıya geçmeden önce iki tarafa bak. E, işte after'a bakalım. He never played football again after he broke his leg. Ayağını kırdıktan sonra bir daha asla futbol oynamadı gibi önce ve sonra şeklinde kullanımlar mevcut. Önemli olan burada while. While genellikle when bağlacıyla karıştırılıyor. Ama while iken anlamına gelir. When bağlacı birbiri ardına yapılan işlerden bahseder. While ise birbiri içinde yapılan işlerden bahseder. Bakın, while I was waiting for the bus, it began to rain. Otobüs beklerken yağmur başladı. Bakın bu birbirinin içinde hem bekliyorum hem yağmur başladı. Birbirinin içinde yapılan eylemlerde kastederken ancak kullanırız while'ı. While'ın bir de tabii bu seviye değil ama daha çok advanced seviyede bir zıtlık ilişkisi de söz konusu. Evet, zıtlık bağlacı olarak da kullanılabilir. Şimdi when veya zaman bağlaçlarının hepsinde bu geçerli. Öyle bir genelleme yapayım. Eğer yani iki cümleyi birleştiriyoruz ya, iki cümlede gelecekten bahsediyorsa bağlaçlı tarafı gelecek zaman yapmıyoruz. Present tense yapıyoruz. Neden? Bakın, Lisa will be in Mexico when Sarah is in New York. Sarah New York'ta olduğunda Lisa Meksika'da olur.
Olacak. Bakın ikisinin de aslında gelecekte gerçekleşmesi muhtemel ama biz sadece bağlaçsız tarafı, yani bağlacın başında olmadığı cümleyi gelecek zaman yapabilir. Zaten biz Türkçe'de de söylerken o şekilde söylüyoruz. İşte çıkarken kapıyı kapat derken bile o çıkarken kısmında şeyi kullanmıyoruz. Gelecek zamanı kullanmıyoruz. Ya da işte bak Liza Meksika'da olduğunda, bakın olduğunda, olacağında demiyoruz. Türkçe'de de aynı şey geçerli. O yüzden tekrar söylüyorum. İki cümlede zaman bağlaçlarını iki cümlede gelecek zamanı ifade ediyorsa bağlaçsız cümleyi gelecek zaman yapabilirsiniz. Ama bağlaçlı cümleyi, yani when'in veya while'ın veya before'un veya after'ın başında olduğu cümleyi ve benzeri etc. Cümleyi gelecek zaman yapmıyoruz. Present tense olarak kullanıyoruz. Present tense sadece simple present tense değil, to be cümlesi de olabilir. Yani bu günümüzle alakalı bir tense olması lazım. Evet. Ee, bakın when I get home this evening, eve vardığımda I am going to have a shower, duş alacağım. Eve varacağımda duş alacağım değil. Bakın dikkat edin. When bağlacının başında olduğu cümle, bağlaçlı cümle gelecek zaman yapılmamış ama anlam olarak aslında ikisi de gelecekte olacak, değil mi? Eve varmam da gelecekte, duş almam da gelecekte. Evet, aynı şeyler before, while, after, until'de de mevcut. Until'de biliyorsun e kadar anlamında kullanılır. Until işte bire kadar zaman olarak da verebilirsiniz. Bir eylem olarak da verebilirsiniz. Dönene kadar beni bekle. Bakın, I will wait here until you come back gibi cümle şeklinde de kullanılabilir. Until de bir zaman bağlacıdır aynı zamanda. Evet, bağlayalım bakalım. When'le bağlayalım. İlkini yapmış. İkincisini biz yapalım. When I am tired, yorgun olduğumda ee, kalemimizi açalım. Televizyon izlemeyi severim diyebiliriz, değil mi? Evet. Kapıyı çaldığımda cevap Evet, cevap gelmedi olabilir. Tatile gittiğimde her zaman aynı yere giderim. Kullanabiliriz. Program sona erdiğinde televizyonu kapattım şeklinde olabilir. Otele vardığımda oda yoktu. Evet. Bakın birbiri ardına, birbirinden sonra yapılan işlerde when kullanılır. While kullanırken bakın daha dikkatli olacağız. Dığında, olduğu zaman anlamında. Şimdi bakın burada bazı cümleler bağlaçlı cümle, bazı cümleler bağlaçsız cümle. Bağlaçlı cümlelere buradan bağlaçsız bir yapı aramamız lazım. Üst taraftan bağlaçsız cümlelere de bağlaçlı bir yapı aramamız lazım. Şunun gibi. Okey. Evet. They look, bunu yapmıştık zaten. They were very surprised. Çok şaşırdılar. Bakın bağlaçsız bir cümle. Biz bağlaçlı bir yapı aramamız lazım. Değil mi? Haberi duyduklarında. Evet. After they got married. Bakın bağlaç var burada. Evlendikten sonra şunu kullanabiliriz, değil mi? Şöyle yapalım. Ok getirelim. Boş boşuna yazmayalım. Yeni Zelanda'da yaşamaya gittiler diyebiliriz. Their house was damaged in the storm. Bakın burada bağlaçsız cümle verilmiş. Bize bağlaçlı cümle lazım. Evleri fırtınada zarar gördü. Evet. Bakın onlar uzaktayken, değil mi? Bakın aynı anda. Hem aynı anda onlar uzakta, fırtınadan zarar gördü. Gördünüz değil mi? Where did they live? Nerede yaşadılar? Bakın bağlaçlı bir cümle lazım bize. Buraya gelmeden önce, değil mi? Kullanabiliriz. While we were asleep, uykudayken biri evimize zorla girdi. Bakın aynı anda. Gördünüz değil mi? Break into zorla girmek demek. When I told them what happened, ne olduğunu söylediğimde bana inanmadılar. Evet. Bağlaçlı cümle oradaysa eğer bağlaçsız cümle arıyoruz. Bağlaçsız cümle oradaysa bağlaçlı cümleyi arıyoruz. İki cümleyi birleştirmek adına.
Evet, şimdi bu örnekler hani o bahsettiğim gelecek zaman kullanımı ile alakalı. Şimdi bakın burada ne demiş? I stay here until you, sen gelene kadar burada kalırım. Değil mi? İkisi de gelecek zamanla alakalı. Şimdi bağlaçsız tarafı gelecek zaman yapabiliriz ama diğer tarafı yapamayız. Bakın burada olduğu gibi. I am going to bed. İşimi bitirdikten sonra yatağa gideceğim. Bakın, değil mi? Bağlaçlı cümle. Bakın şuradan itibaren. Bağlacın başında olduğu cümle bağlaçlı cümledir. Orayı şey yapamayız, değil mi? Will'li yapamayız. Evet. We must something before, bir şey yapmamız lazım. Neyden önce? Geç olmadan önce. Bağlaçlı cümle bakın burada, orada kullanmıyorduk. Değil mi? Helen is going away soon. Helen gidecek. Evet, ayrıldığında çok üzüleceğim. Değil mi? Üzülürüm. Şimdi bağlaçlı taraf burada. Bağlaçsız tarafta kullanabiliriz. Ama diğerinde kullanamayız. Evet, daha dışarı çıkma. Yağmur durana kadar bekle. İkisi de gelecek zamanla alakalı. Until'den sonrası bağlaçlı cümle. Burada kullanmıyoruz, değil mi? We come, evet. Tekrar İngiltere'ye geldiğimizde seni ziyaret ederiz. Bakın bağlaçlı cümle burada kullanmıyoruz. Ama burada kullanabiliriz. When I come, seni yarın gördüğümde tatil fotoğraflarını getiririm. Görmeye geldiğimde. Bakın hep ikisi de gelecekle alakalı. Bağlaçlı cümlede zaten kullanmamış. Diğer cümlede kullanabiliriz. Değil mi? Kullanmamız lazım daha doğrusu. Kullanabiliriz değil. Bu bir seçenek değil. Geleceği ifade ettiği için. I am going to Paris next week. I hope to see some friends of mine falan. Oradayken bazı arkadaşlarımı umarım görürüm. Değil mi? Oradayken. Burada kullanmıyoruz, değil mi? Let's go out for a walk. Before it kararmadan önce hadi yürüyüşe çıkalım. Hava kararmadan önce. Bağlaçlı cümle burada başlıyor. Kullanmıyoruz. I am not ready yet. Daha hazır değilim. Hazır olduğumda sana söylerim. Bakın bağlaçlı cümle. Burada kullanmıyoruz ama burada kullanacağız.
Gelecek zamanı. Anladınız değil mi? Eğer iki taraf da, yani iki cümlede bağlaçla birbirine bağlanan iki cümlede geleceği ifade ediyorsa bağlaçlı kısım, yani bağlacın başında olduğu kısım, o cümleyi gelecek zaman değil present tense yapıyoruz. Olay bu. Evet, diyor ki kendi şeylerini kullan, kendi bilgilerini kullan, kendi ifadelerini kullan. What are you going to do? Ne yapacaksın? When you, when you, bakın bağlaçlı cümle normal present tense yapıyorum. When you graduate from university. Üniversiteden mezun olduğunda ne yapacaksın? When I have enough money, yeteri kadar param olduğunda I, bakın bağlaçsız cümle, I will buy a car. Araba alırım. Değil mi? I will wait for you. Seni beklerim e, while you are, bakın you are dedim, dikkat edin, you will demedim. While you are in cinema. Sinemadayken seni beklerim. Olabilir. Diğer ikisini de size bırakıyorum. Dediğim gibi bağlaç tarafı gelecek zaman yapmıyoruz. Evet. Bir sonraki konumuz, değil mi? Şart kipi, if conditionals'lar. Onlara bakacağız. İki üniteyi bir arada işleyeceğiz. Bu kısımda tabii sadece Type 1 ve Type 2'yi göreceğiz. Aslında bunlar 4 tane değil mi? Sıfırı var, biri var, ikisi var, üçü var. Onlara elementary, düzeltiyorum, elementary, up, intermediate seviye kitapta diğerlerine de rastlayacağız ama şimdilik sadece 1 ve 2'yi göreceğiz. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.